80. Mektup Bu mektup, Mirza Fethullah-ı e yazılmıştır. 73 fırka içinde kurtulan bir fırkanın, ehli sünnet fırkası olduğunu bildirmektedir. Hak Teâlâ, Muhammed Mustafa'nın, «Ala sahibi esselâtü vesselâm, nurlu caddesinde yürümek nasip eylesin. Farisi Mısra Tercümesi İş budur. Bundan başkası hiçtir. Hadis-i şerifte Müslümanların 73 fırkaya ayrılacakları bildirildi. Bu 73 fırkadan her biri İslamiyete uyduğunu iddia etmektedir. Cehennemden kurtulacağı bildirilen bir fırkanın kendi fırkası olduğunu söylemektedir. Müminun suresi 54. ve Rum suresi 32. ayetinde mealen her fırka doğru yolda olduğunu sanarak sevinmektedir buyuruldu. Halbuki bu çeşitli fırkalar arasında kurtulucu olan birinin alametini, işaretini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bildirmektedir. Bu fırkada olanlar benim ve ashabımın gittiği yolda bulunanlardır. İslamiyetin sahibi kendini söyledikten sonra eshab-ı kiramı da Rıdvanullahü Teala aleyhim ecmaîn söylemesine lüzum olmadığı halde bunları da söylemesi benim yolum eshabımın gittiği yoldur. Kurtuluş yolu yalnız eshabımın gittiği yoldur demektir. Nitekim Nisa suresi 79. ayetinde mealen Resulüme itaat eden elbette Allahü Teala'ya itaat etmiştir. Buyuruldu. Resule itaat Hak Teala'ya itaat demektir. Ona sallallahu aleyhi ve sellem uymamak Allahü Teala'ya isyandır. Allahü Teala'ya itaatin Resulüne itaatten başka olduğunu sananlar için nazil olan Nisa suresinin Allahü Teala'nın yolu ile Resulünün yolunu birbirinden ayırmak istiyorlar. Senin söylediklerinin bazısına inanırız, bazısına inanmayız diyorlar. İkisi arasında ayrı bir yol açmak istiyorlar. Bunlar elbette kafirdir. Mealindeki 149. ayeti bunların kafir olduklarını bildiriyor. Ashab-ı kiramın Rıdvanullahü Teâlâ aleyhi mecmain yolunda gitmeyip de peygambere aleyhissalatu vesselam uyduğunu söyleyen yanılıyor. Ona sallallahu aleyhi ve sellem uymuş değil isyan etmiş oluyor. Böyle yol tutan kıyamette kurtulamayacaktır. Mücadele suresinin doğru bir şey yaptıklarını sanıyorlar. Biliniz ki onlar yalancıdır, kafirdir mealindeki 18. ayeti bu gibilerin halini gösteriyor. Ashab-ı kiramın aleyhimür rıdvan yolunda giden hiç şüphe yok ki ehli sünnet ve cemaat fırkasıdır. Allahü Teala bu fırkanın yorulmadan, yılmadan çalışan büyüklerine bol bol mükafat versin. Cehennemden kurtulan fırka yalnız bunlardır. Çünkü Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem eshabına aleyhimür dil uzatan bunlara uymaktan elbette mahrumdur. Şiiler 12 kısımdır. Her kısmı da kollara ayrılmıştır. Bazısı abdestsiz, gusülsüz gezer, namaz kılanları azdır. Hepsinin itikadı, inanışı ehli sünnetten ayrıdır. Alevi değildirler. Alevi ehli beyti seven, onların yolunda giden kimse demektir. İmam Ali'ye ve bunun Hazreti Fatıma'dan olan çocuklarına Ehli Beyt denir. Ehli Beyt'i sevmek şerefini Ehli Sünnet kazanmış, onları sevmeyi, onların yolunda bulunmayı, son nefeste iman ile gitmenin alameti, işareti demiştir. O halde Alevi Ehli Sünnettir. Bunun için Alevi olmak isteyen kimsenin ehli sünnet olması lazımdır. Bugün zındıklar ve Müslümanlıkla ilgileri olmayan kimseler mübarek Alevi ismini ehli sünnetten alıp kendilerine mal etmek istiyorlar. Bu güzel ismin gölgesi altında gençleri aldatmaya, Resulullah'ın yolundan ayırmaya uğraşıyorlar. Bu konuda Eshab-ı Kiram ve Hak Sözün Vesikaları kitaplarımızda geniş bilgi vardır. Mu'tezili fırkası ise sonradan meydana çıkmıştır. Bunun kurucusu olan Vasıl bin Ata, Hasen-i Basri'nin rahmetullahi aleyh talebesinden idi. İman ile küfr arasında bir üçüncü kısım bulunduğunu söyleyerek, Hasen-i Basri'nin yolundan ayrıldığı için, Hasen-i Basri buna ihtezele anna buyurdu ki, bizden ayrıldı demektir diğer bütün fırkalarda sonradan meydana çıktı. Eshab-ı kirama dil uzatmak, allah Teala'nın peygamberine sallallahu aleyhi ve sellem dil uzatmak olur. Eshab-ı kirama saygı göstermeyen, allah Teala'nın Resulüne iman etmemiştir, buyruldu. Çünkü onların kötülenmesi, sahiplerinin, efendilerinin sallallahu aleyhi ve sellem kötülenmesi olur. Böyle yanlış itikada düşmekten Allahü Teala'ya sığınırız. Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriflerden çıkan ahkamı bizlere getiren eshab-ı kiramdır. Onlara dil uzatılınca onların getirdiği şey de kıymetten düşer. İslamiyeti bizlere getiren eshab-ı kiram arasından belli kimseler değildir. Bunda her birinin hizmeti, payı vardır. Hepsi adalette, doğrulukta, öğretmekte müsavidir. Eshab-ı kiramdan aleyhimür rıdvan herhangi birine dil uzatılınca din-i İslam kötülenmiş, sövülmüş olur. Allahü Teala bu çirkin hale düşmekten hepimizi korusun. Eshab-ı kirama söyen eğer biz yine eshab-ı kirama uyuyoruz. Onların hepsine uymak şart değildir. Hatta mümkün değildir çünkü sözleri birbirine uymuyor, yolları başka başkadır. Derse bunlara deriz ki eshab-ı kiramdan bazısına uymuş olmak için hiçbirini inkar etmemek lazımdır. Bir kısmını beğenmeyince başka kısmına uyulmuş olamaz. Çünkü mesela Emir Ali radıyallahu anh diğer üç halifeyi büyük biliyor, hürmet ediyor ve uyulmaya layık olduklarını biliyordu. Bunlara seve seve biat etmiş, hilafetlerini kabul etmişti. Diğer üç halifeyi sevmedikçe, emire radıyallahu teâlânhüm uyduğunu söylemek yalan olur, iftira olur. Hatta emiri beğenmemek, onun sözlerini, hareketlerini kabul etmemek olur. Allahü Teala'nın arslanı Ali radıyallahu anh için onları idare ediyordu, yüzlerine gülüyordu demek cahilce, ahmakça söz olur. Allah'ın arslanının o kadar ilim ve kahramanlığıyla tam 30 sene üç halifeye karşı düşmanlığını saklayıp dost göründüğünü ve onlarla yalandan arkadaşlık ettiğini hangi akıl kabul eder? En aşağı bir Müslüman bile böyle iki yüzlülük yapamaz. Emiri radıyallahu an bu kadar küçülten, aciz, hileci ve münafık yapan böyle sözlerin çirkinliğini anlamak lazımdır. Allah göstermesin. Emir'in radıyallahu an böyle olduğunu bir an kabul etsek bile Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bu üç halifeyi rıdvanullahü teala aleyhi met methetmesine, büyültmesine, bütün yaşadığı müddetçe bunlara kıymet vermesine ne diyecekler? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem efendimize de 200 mü diyecekler? Haşa. Bu hiç olamaz. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem doğruyu bildirmesi vaciptir. İdare ediyordu diyen zındık olur, dinsiz olur. Maide suresi 70. ayetinde mealen Ey kıymetli resulüm Rabbinden sana indirileni herkese ulaştır. Bunları doğru bildirmezsen peygamberlik vazifeni yapmamış olursun. Allahü Teala seni düşmanlık etmek isteyenlerden korur. Buyuruldu. Kafirler diyordu ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vahyolunan şeylerden işine gelenleri söylüyor, işine gelmeyenleri söylemiyor. Bunun üzerine bu ayeti kerime gelerek her şeyi doğru söylediği bildirildi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahirete teşrif edinceye kadar üç halifeyi hep över, başkalarından üstün tutardı. Demek ki bunları övmek, üstün tutmak hata olamaz, yanlış yol olamaz. İman edilecek şeylerde eshab-ı kiramın hepsine uymak lazımdır. Çünkü itikad edilecek şeylerde birbirlerinden hiç ayrılıkları yoktur. Furu'da yani yapılacak işlerde ayrılma olabilir. Ashab-ı kiramdan Rıdvanullahü Teala aleyhi birine dil uzatan kimse hepsini lekelemiş olur. Çünkü hepsinin imanı, itikadı birdir. Birine dil uzatan hiçbirine uymamış olur. Birbirlerine uygun olmadıklarını, aralarında birlik bulunmadığını söylemiş olur. Onlardan birini kötülemek, onun söylediklerine inanmamak olur.'' Tekrar söyleyelim ki İslamiyeti bizlere bildiren onların hepsidir. Onların her biri adildir, doğrudur. Her birinin İslamiyette bildirdiği bir şey vardır. Her biri ayet-i kerimeleri getirerek Kur'an-ı Kerim toplanmıştır. Bir kısmını beğenmeyen İslamiyeti bildireni beğenmemiş olur. Görülüyor ki bu kimse İslamiyetin hepsini yapmamış olur. Böyle olan da cehennemden kurtulabilir mi? Bakara suresi 85. ayetinde mealen Kur'an-ı Kerim'in bir kısmına inanıyorsunuz da bir kısmına inanmıyor musunuz? Böyle yapanların cezası dünyada rezil rüsva olmaktır. Ahirette de en şiddetli azaba atılacaklardır. buyuruldu. Kur'an-ı Kerim'i Osman radıyallahu an topladı. Hatta Ebu Bekir Sıddık ile Ömerül Faruk radıyallahu anhuma topladı. Emirin radıyallahu an topladığı Kur'an-ı Kerim bundan başkadır. Görülüyor ki bu büyükleri kötülemek Kur'an-ı Kerim'i kötülemeye kadar gidiyor. Allahü Teala bütün Müslümanları böyle belaya düşmekten korusun. Şii mezhebinin müçtehitlerinden birine sordular ki Kur'an-ı Kerim'i Osman radıyallahu an toplamıştır. Onun toplamış olduğu bu Kur'an için ne dersiniz? Ona bir kusur bulmakta hiç faide göremem. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e dil uzatılırsa din yıkılır dedi. Aklı olan kimse Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği gün Eshab-ı Kiram'ın radiyallahu teala aleyhi ecmaîn hepsinin yanlış bir kararda birleşeceklerini elbette söyleyemez. Halbuki o gün eshab-ı kiramdan 33 bin adedi hep birden istekle ve seve seve Ebu Bekr Sıddık'ı radıyallahu anhüm halife yaptı. 33 bin sahabinin yanlış bir işte söz birliği yapması olacak şey değildir. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ümmetim yanlış bir iş üzerinde söz birliği yapmaz buyurmuştu. Emirin radıyallahu an önceden üzülmesi o konuşmalar için kendisi çağrılmadığından idi. Kendisi de böyle olduğunu bildirmiş ve konuşmaya geç çağrıldığım için üzülmüştüm. Yoksa iyi biliyorum ki Ebu Bekr radıyallahu an hepimizden üstündür buyurmuştu. Kendisinin geç çağrılmasının sebebi vardı. Yani o zaman Ehli Beyt'in arasındaydı onları teselli ediyordu. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem eshab-ı kiramı radiyallahu teala aleyhi ecmain arasında olan ayrılıklar nefsin isteklerinden, kötü düşüncelerden değildi. Çünkü onların mübarek nefisleri teskiye bulmuş, tertemiz olmuştu. Emmarilikten kurtulmuş, itminana, doğruyu anlamaya, inanmaya kavuşmuştu. Onların bütün istekleri İslamiyete uymaktı. Ayrılıkları içtihat ayrılığıydı. Doğruyu meydana çıkarmak içindi. Yanılanlarına da Allahü Teala bir derece sevap verecektir. Doğru olanlara en az iki derece vardır. O büyüklerin hiçbirini dilimizle incitmemeliyiz. Her biri için hep iyi söylemeliyiz. Ehl-i sünnetin en büyük alimlerinden İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh buyurdu ki: Allahü Teala ellerimizi okanlara bulaştırmadı. Biz de dillerimizi bulaştırmayalım. Yine buyurdu ki: Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem sonra eshab-ı kiram aleyhimur rıdvan çok düşündü. Yeryüzünde Ebu Bekir Sıddık'tan daha üstün kimseyi bulamayıp onu halife yaptılar. Onun emrine girdiler. İmam-ı Şafii'nin bu sözü de Hazreti Ali'nin radıyallahu anh, hiç iki yüzlü olmadığını ve Ebu Bekr Sıddık'ı seve seve halife yaptığını göstermektedir. Meyan Şeyh Ebul Hayr'in oğlu Meyan Seyit büyük zatların evladıdır. Dekken seferinde de hizmetinizde bulunmuştu yardım ve iltifatınıza kavuşacağı umulur. Mevlana Muhammed Arif de ilm talebesi olup büyükler soyundandır. Babası öldü. Hoca idi. Maaşını almak için yanınıza geldi. Kolaylık göstermeniz kereminizden umulur. Vesselam ve ikram. Üç halifeyi kötüleyenlerin doğru yoldan sapmış olduklarını ve hele bunların en azgın ve taşkınlarının Müslümanlıktan büsbütün ayrıldıklarını, hatta İslamiyeti yıkmak için uğraşmakta olduklarını göstermek için İslam alimleri pek çok kitap yazmıştır. Bunlardan birkaçının ismi ve yazarı aşağıda bildirilmiştir. Alevi olduklarını söyleyen din kardeşlerimizin bu kitapları dikkatle okuyarak ehli sünnetle bunların arasındaki ayrılıkları incelemelerini ve akl, vicdan ve insaf ile doğru yolu seçmelerini ve bölücü cahillerin yalanlarına, iftiralarına aldanmamalarını, kurtuluş, selamet yoluna sarılarak din ve dünya saadetine kavuşmalarını, din kardeşliği ve insanlık namına Allahü Teala'dan dua ederiz. İslam alimlerinin Müslümanlara nasihat vermek için yazmış oldukları kitaplardan elimize geçen birkaçı şunlardır. 1. İptalül Menhecil Batıl kitabını Fadl bin Ruzbehan yazmıştır. Şii fırkasından İbnül Mutahhir'in Minhacül Kerame kitabını reddetmekte yanlışlarını vesikalarla çürütmektedir. Kitabı 852 miladi 1448'de İsfahan'da yazmıştır. 2. Nüsetül İsna Aşeriye kitabıdır. Farisidir. Mirza Ahmed bin Abdurrahim Hindi yazmıştır. Şiirleri anlatmaktadır. 1255 miladi 1839'da vefat etmiştir. 3 Nevakıt kitabını Mirza Mahdum yazmıştır. En Nevakıt lil Revafıt kitabını Seyyid Muhammed bin Abdurresul Berzenci yazmıştır. 1103 miladi 1711'de denizde boğuldu. 4. Muhtasar-ı Nevakıt kitabı, Nevakıt kitabının kısaltılmışıdır. Muhammed bin Abdurresulü Berzenci kısaltmıştır. 5. Seyfül Batir, Lirika bi Şiati ve Rafidatil Kevafir kitabını Şeyh Ali bin Ahmet Hiti 1025'te İstanbul'da yazmıştır. 6. Betül Irakiye Alel Esiletil İraniye kitabını Şihabüddin Seyyid Mahmud bin Abdullah Alusi yazmıştır. Bağdat'ta Şafii alimiydi. 1270 miladi 1854'te vefat etti. 7. Betül Irakiye Alel Esiletil Lahuriye kitabını da Alusi yazmıştır. Hayderi de böyle bir kitap yazmıştır. 8. Nefahatül Kutsiye fi Mebahisil imamiye fi Reddi Şia kitabında da Alusi Şiilere cevap vermektedir. 9. Nehcü's Selame kitabını da Şihabüddin Alusi yazmıştır. 10. Sari Mülhadid kitabını Muhammed Emin bin Ali Bağdadi yazmıştır. İbni Ebi Hadid'in iftiralarını cevaplandırmaktadır. 11. Reddi Alel imamiye kitabını Ali bin Muhammed Süveydî Bağdadi yazmıştır. Şafii olup 1237 miladi 1822'de Şam'da vefat etmiştir. 12. Hadikatü's Serair kitabını Abdullah bin Muhammed Bitûşi yazmıştır. Şafii Bağdadi olup 1211 miladi 1797'de Basra'da vefat etti. 13. Tuhfe-i İsna Şeriye fi Reddir Ravafit kitabını Şah Abdülaziz Dehlevi Farisi olarak yazmıştır. 1239 miladi 1824'te vefat etmiştir. Arabiye tercümesi Şükri Aliusi tarafından kısaltılarak Muhtasar-ı Tuhfe ismiyle Bağdat'ta ve 1976'da İstanbul'da basılmıştır. 14. Minhatul İlahiye Tufeyi i 12'li kitabını Mahmud Şükri Alusi yazmıştır. 1373'te Kahire'de basılmıştır. 15. İmam-ı Rabbani rahmetullahi teala aleyh Mektubat kitabında eshab-ı kiramın üstünlüklerini çok kuvvetli delillerle açıklamaktadır. 16. Hucce-i Kat'iyye kitabını Abdullah-i Süveydi, Arabi olarak yazmıştır. En-Nahiye, Anta'ni, emir Mü'minin Muaviye, Arabi kitabıyla birlikte, 1981'de İstanbul'da basılmıştır. 17. Şihristani'nin, rahmetullahü teâlâ aleyh, Milal ve Nihal kitabında ve bunun Türkçe, İngilizce, Fransızca ve Latince tercümelerinde, Şiilik, uzun anlatılmakta, ve cevapları verilmektedir. 18. Türkçe Teskiye-i Ehlibeyt kitabı Şiilere cevap vermektedir. Yeni Kapı Mevlevi Hanesi Şeyhi Osman Efendi tarafından yazılmış 1295'te İstanbul'da basılmıştır. Hüceci kat Kat'iye ile birlikte Latin harfleriyle İstanbul'da basılmıştır. 19. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin rahmetullahi teala aleyh Reddi Revafıt kitabı Parisi yolup Türkçesi İstanbul'da basılmıştır. 20. Büyük alim İbn Haceri Heytemi rahmetullahü teala aleyh Savai'l Muhrika kitabında Şiilerin yanıldıklarını ayet-i kerime ve hadis-i şeriflerle ispat etmektedir. 21. Yine İbn Hacer'in Tahdirul Cenan ve Lisan an Muaviye İbni Ebi Süfyan kitabında Hazreti Muaviye'ye radıyallahu an dil uzatılamayacağını çok güzel ispat etmektedir. 22. İbn Teymiyye Cü Sünnetin Nebeviyye fi Nakd-ı Kelam-ı Şia vel Kaderiye kitabında Şii alimlerinden İbn Mutahhir'in Cül Kerame kitabını kuvvetli vesikalarla çürütmektedir. 23. Yine İbn Teymiye Fedaili Ebi Bekr ve Ömer kitabında Eshab-ı Kiram'ın üstünlüklerini kuvvetli delillerle açıklamaktadır. 24. Mevahi bile dünniye tercümesinde ve Türkçe Mirat-ı Kainat'ta Eshab-ı Kiram'ın şanları bildirilmektedir. 25. Seyyid Abdülhakim Efendi'nin rahmetullahi teala aleyh Türkçe Sahabe-i Kiram risalesi İstanbul'da bastırılmış olup çok faydalıdır. 26. Nurül Hüda kitabı 1005 miladi 1597 yılında Karakaşzade Ömer bin Muhammed Bursavi Halveti tarafından yazılmış olup Şiilere ve Hurufilere cevap vermektedir. 1286'da İstanbul'da basılmıştır. 1047 miladi 1638'de Edirne'de vefat etti. 27. Menakı bir Cihar Yari kitabı Türkçe olup Eshab-ı Kiram'ın radıyallahu anhum ecmaîn üstünlüklerini çok güzel yazmaktadır. Seyyid Eyüp bin Sıddık Ürmevi yazmıştır. Muhtelif zamanlarda basılmıştır. Hicri 1264 ve miladi 1998 İstanbul baskıları çok güzeldir. 28. İstanbul'da çeşitli baskıları yapılmış olan Türkçe Hak Sözün Vesikaları ve Eshab-ı Kiram kitaplarında Şiilik açıklanmakta, İslam alimlerinin bunlara verdikleri nasihatler uzun uzun anlatılmaktadır. 29. Tenasuha inananların ve Allah insana hülul etti diyenlerin kafir oldukları Berika ve Hadika kitaplarında yazılıdır. 30. Yusuf Nebhani, Şevahidül Hak kitabının son kısımlarında Şiilere vesikalarla cevap vermektedir. 31. Seyyid Ahmet Dahlan rahmetullahi aleyh El Fethül Mübin kitabında Şiileri reddetmektedir. Bu kitabı Süveydi'nin Hucacı Kat'iyesi sonunda basılmıştır. 32. Şah Veliullah-ı Dehlevi rahmetullahi aleyh İzaletül Hafa an Hilafetil Hülefa kitabında Şiilere kuvvetli vesikalarla cevap vermekte Hazreti Muaviye'yi övmektedir. Bu kitap Paris'i olup Urdu diline tercümesiyle birlikte 1392 miladi 1972'de Pakistan'da basılmıştır. İki cilttir.